Bugün sizlerle beraber bir Brawl Stars videosuyla beraberiz. Yanımda Alperen King var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar beş challenge yapacağız. Bu beş challenge kim yenerse beş challenge'ı da kim daha çok alırsa o kazanacak. İkinci birinci olan ödül avı gir, en çok ulti dolduran. Şimdi ödül avı gireceğiz. En çok kim ulti doldurursa o kazanacak. Tamam arkadaşlar.
Kanalımıza abone olup benim birinci ulti doldu.
Tamam. Alperen King de iyi oynuyor arkadaşlar.
İkinci ulti doldu.
Bless your heart.
Üç doldu.
Benim iki doldu.
Stick a fork in me. I'm done. This ain't my first rodeo.
Üç, dört doldu.
Üç doldu.
Oh, sweetie. Goodness gracious. Come get it.
Beş doldu.
Benimki daha üçte. Bu arada Muhammed kazanacak. Alperen kazanacak yani arkadaşlar.
Altı doldu.
Benim arkadaşlar daha dört. beş oldu arkadaşlar.
Yedi oldu.
Bless your heart.
beş arkadaşlar.
Goodness gracious.
Böyle kayıp arkadaşlar.
Come get it.
Arkadaşınki yedi, benimki beş.
Oldu.
Alperen King kazandı arkadaşlar. bir sıfır. Alperen King yeniyor. Tek hesaplaşma gir, en çok adam öldüren. En baştakini hemen koyuyoruz arkadaşlar. En baştaki bolluk ve kıtlık. Çok adam öldüren. Bakalım arkadaşlar.
Bence çift yapalım çünkü e, takım olalım, görürüz.
İki gel. İndirdim.
İkinciyi indirdim.
Ben öldüm. Yenecek. Alperen King şimdi ölürse arkadaşlar beraber olacak ve tekrar oynayacağız. Şu an izliyoruz. Alperen King de o kaldı arkadaşlar. Alperen King öldürürse alıyor. Alperen King kaldı arkadaşlar. üç iki iki sıfır. Alperen King geliyor. Şimdi üçüncü challenge'ımıza geçelim. En kötü oynadığın karakterle tek hesaplaşma gir. İki kere ulti doldur, adam öldür. En kötü oynadığım arkadaşlar Mortis.
Benim de sendi.
Ve şimdi kazanırsa Alperen King kazanacak. Kazanmış olacak. Kaç adam öldürdün?
Daha öldürmedim.
Ben de ilerliyorum. Alperen King. Arkadaşlar alabilirsem çok iyi olacak. Alperen King aldım arkadaşlar. Bu el bende. Bu el bende arkadaşlar. Arkadaşlar bir sıfır ben aldım bu eli de iki bir oldu. Benim kötü karakterimle onu öldürdüm arkadaşlar. Şimdi o zaman dördüncü challenge'ımıza geçelim. iki bir o yeniyor. Savaş topu gir. En çok gol atan kazanır. Arkadaşlar o zaman şimdi savaş topu seçelim.
İkimiz de atamazsak ne oluyor?
Tekrar yapacağız.
Tamam.
Dynamike'ı alalım arkadaşlar. Alperen King yenerse o yenecek. İnşallah ben yenerim. Arkadaşlar bazen kasabiliyor. Başlayacaklar arkadaşlar. Sen Alperen King gol atmasaydın. Çok iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Alperen King arkadaşlar. Çok güzel. Atacağım mı? Attım. bir sıfır ben yeniyorum arkadaşlar. Hemen özel gücümüzü kullanalım. Alperen King gol atamazsa ben yeneceğim arkadaşlar. Son gaz ilerliyorum. Ama ya yetiştiler. Şu an bir sıfır. Arkadaşlar son gaz of, efsane atıyorlar arkadaşlar. Brock. Şu an bir sıfır. Arkadaşlar Brock çok iyi oynuyor. Atamıyor arkadaşlar. Son kırk altı, kırk dört, kırk üç. Of, çok iyi vuruyor arkadaşlar. Dynamike'ı da geçersem atarım arkadaşlar. Geçeceğim mi? iki sıfır arkadaşlar. Ve de ben yendim. iki iki oldu. Kim alırsa o yenecek. Çift hesaplaşma gireceğiz. İlk kim ölürse yenilir. Hemen hesaplaşma. Alperen King'le beraber olacağız arkadaşlar. Takım olacağız. İlk o yenilecek. Bakalım. Ben Piper alayım.
Burada beleşe beklemek var mı? Bana onu söyler misin?
Bilmiyorum. Bakalım bu eli kim yenecek arkadaşlar.
Arkadaşımız öyle bekliyor. Acaba niye ben de bilmiyorum. O çok iyi saldırıyorlar.
Bless your heart.
Ben birini aldım arkadaşlar. İlk kim ölürse ben kaçtım arkadaşlar. Hiç kimse daha ölmedi. Ben öldüm arkadaşlar. Yenildim. üç iki yenildim arkadaşlar.
Ben de winner'ı aldım, yani birincilik.
Bu kadar da arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Oyunsuz kalmayın.